Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Thief Simulator'a kaldığımız yerden 3. bölümle devam ediyoruz. Yani bildiğiniz üzere 2. bölümde tırmanma yeteneği, tırmanma becerisini açmamız lazımdı ve şimdi onu açmaya çalışacağız. Yani o beceri atlamamız lazım. O yüzden biraz hırsızlık yapacağız. Hadi bakalım. Şu 113'teki eve gideceğim. Orasını soymadım diye hatırlıyorum. Hadi bakalım. Let's go. Arka tarafı ne yazıyordu orada? Okuyamadım. Tamam, ben arabayı şuraya bırakacağım. Yürü, biraz daha öne bırak. Şuraya bırakabilirsin. Tamam. Kapıyı aç. Tamam. Aha, adam çıkıyor. Adam çıkıyor. Adam bahçeye gidiyor. Peki. Güzel. Benim işime yarar bu. Kapı açık. Çok güzel. Şimdi yavaşça ben şu odaya geleyim. Çocuk odasında neler var? Çocuk odasında neler var? Bu ne lan? Burada bir şey yok. Burada bir şeyler var mı? Burada yok. Peki. Burada bir şeyler var mı? Burada da yok. Burada bir şeyler var mı? Oo, burada televizyon var. Tamam, aklımızda tutalım onu. Burada neler var? Ha, burada para var. Al. Al parayı. Lan, lan çekil. Adam nerede? Adamlar nerede? Aç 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 aç. Ver şunları. Adamlar nerede? Peki. Burada bir şeyler var mı? Yok. Sessiz ve derinden. Sessiz. Sakin. Sakin. Yavaşça. Yavaşça. Acelemiz yok. Sakin, sakin. Lan. Oo, ver.
Şöyle bir üstten bakalım. Yok. Peki yavaş yavaş yavaş. Oha, onda para mı? Vallahi para. Al. Şunu al. Bu pahalıdır. Aa, para var. Kapa şunu, kapa şunu şimdi. Şunu aç. Yok, burada bir şey yok. Şunu aç. Burada bir şey yok. Şurada bir yerlerde bir şey yok mu? Şurasını aç. Burada bir şey yok. Burada bir şeyler yok. Çanak çölmek var. Bunlar açılmıyor zaten. Burası da açılmıyor. Bunlar da açılmıyor. Tamam, burası açılmıyor. Ama burası nereye yapıyordu? Ver şu. Yok, envanter dolu diyor. Bunu almak isterdim bu arada. Para var, al. Yavaş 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 yavaş. O pahalıdır. Telefonu al. Lan bir yerden görülüyorum. Yapma. Hasik. Saklan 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 saklan. Adam eve geldi ya. <laughs> Dur burada, dur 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 dur, ses çıkarma. Halledeceğiz. Polis geldi. Aha. Lan. Ne yapıyor la bu polis? Adam manyamış ya. Şu an daha 5. dakikadayız. Oha, çok tez. Ben şöyle bir 10. dakikaya geldiğimizi düşünüyorum. Yok bir şey. Hadi abicim yürüyün ya. Evde yok kimse, yürüyün. Let's go. Yürü. Hadi uza. Hele şükür be. O ev sakini işaretli değil ama o sıkıntı. Tamam, yavaş yavaş çık, yavaş çık, yavaş çık, yavaş. Şu kapılar çok açık ya. Şöyle bir kapı. Tamam mı? Şunu aç. Şunu almak isterim, alamıyorum. Nerede o ev sakini?
Buraya ev sakini yok. Nasıl yapıyorduk? Şöyle mi? Nasıl yapıyorduk? Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Ne oldu? O. Kaç. Yine gir, yine gir, yine gir, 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 gir. Adamlar yatakta. Tövbe tövbe, ne yapıyordunuz lan orada siz? Ev sakini hırsızlığı fark etti. Yok abicim, oraya kimse yok. İkinci kez bu arada. Polis geliyor buraya. Umarım üçüncü sefer geldiğinde beni yakalamazlar. Tamam, bu evde bir tek o yatak odası kaldı. Orasını da çözersem çok güzel olacak. Şimdi ben dışarı çıkacağım. Envanterimi boşaltıp yine geleceğim eve. Kapıyı açık bırakacağım zaten. Koşacağım, arabaya bırakıyorum kutuya. Yan koltukta kutu vardı. Oraya bırakacağım eşyalarımı. Yine gelip hırsızlık yapıp televizyonu kapıp bir de bir tablo kaparsak çok güzel olur. Ve kaçacağım. Güzel bir iş çıkaracağız burada. Tamam, çık şimdi. Ya da ben televizyonu direkt kapayım ya. Hatta açtım da ben. Tamam. Şu kapıyı aç. Koş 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 koş. Dal şuraya. Dal şuraya. Şimdi at şunları. At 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 hepsini hepsini hepsini. Feneri ver. Yok, fener de lazım değil. Evet, bu maymuncuklar. Şu maymuncukları ver. Maymuncukları ver. Levye. Levye lazım değil. Basit maymuncuk. Bir tane lazım zaten bize. Başka tamam. Kapat. İn arabadan. İn arabadan. İn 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 in. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kapat yavaşça kapıyı. Dur, kapatma kapatma. Ver şunu. Ver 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 ver. İnsanlar geliyor, bırak şunu. Şu kadın bir gitsin. Şu kadın bir gitsin. Başka yerden geliyorlar mı? Yok. Hadi be abla, daha hızlı yürü be. Hadi be ablam. Ne yapıyorsun lan? Fıstık.
Bir gitsin o. Biraz uzaklaşsın. Tamam, ver şimdi şunu. Yürü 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 yürü. Çabuk, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Ya çok yavaş yürüyor ya bu. Bu ne lan? Bu ne bu arada? Ya çok yavaş yürüyorsun be kardeşim. Hadi. Tamam, bırak. İçeri bıraksana kardeşim ha. Koş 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 koş. Tamam, çömel. Kapa kapıyı. Kapa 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 kapa. Aha, yatakta yatıyor. Ne oldu? İzinsiz giriş. Bir şey yok, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu ne? Ha, bir şey değil. Şimdi ben şu televizyonu kapmak istiyorum bu arada. Şöyle bakıyorum, bir şey alabileceğim var mı? Çocuk odasında yok. Peki. Şunu alacağım. Tamam mı? Ondan sonra aha, ver onu da. Başka bir şey var mı da burada? Bu yok, bu para etmiyor ki. Bu da etmiyor. Aha, şu ediyor ama ver ver. Bu ediyor para. Tablo. Çok güzel. Şunu da ver. Bu şarap. Aha, para var burada. Pencereler kilitli diyor. Tamam, sakin sakin sakin. Bu tencere etmez ya para. Aman beni dışarıdan görmesinler ha. Yapma. Nereden tespit ettin beni ya? Tamam, burada bir şeyler yok mu? Buradan. <laughs> Tamam. Bu ne bunlar? Tuvalet kağıdı falan alamıyor mu? Şimdi ben şu odaya girsem beni fark edecek mi acaba? Şşş. Şşş. Ah siktir. Yavaş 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 yavaş. Lan hırsızlığa bak. Yavaş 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 yavaş. Yavaş lan, adam ya arkamda uyuyor. Yavaş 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 yavaş. Aa, gördü beni. Gitar al, alamıyorum.
Lan kapıyı kapasana. Tamam, polisler geliyor. Kapa kapıyı, saklan. Kaç sen kaç. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sakin, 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 sakin. Sakin, sıkıntı yok. Gelsinler polisler, hoş gelmişler. Şimdi ben ne yapacağız ki? Aa, polis geliyor. Umarım benim bulmaz bu arada. Aa, çok hızlı geliyor lan bu. Lan. Tamam. Tamam. Şimdi ben yine kutuya gideceğim ben. Envanterimi yine boşaltacağım. Ne kadar kutuya sığarsa. Yine gelip biraz o gitarı alacağım. Ve bir de başka bir şeyler alıp, televizyon mu pahalı yoksa tablo mu? Tablo daha pahalı diye düşünüyorum. O yüzden bir tablo alıp kaçacağım. Aha, ikisi de geliyor. Hayda. İkisi de geliyor. Yatak odasına gitmeyin ama. Tamam. Çık çık. Tamam. Ama adam beni direkt görecek ki gidersem. Aha, kapı açık. Kadın beni direkt görecek bu arada. Adam da görecek. Baksanıza şuradan tam çıktığımda görecekler beni. O yüzden biraz geri çekileceğim. Ha, şöyle yapabiliriz. Aynen. Şurada bir şeyler vardı. Alamıyorum onları ama. Şuradan gireceğim ben. Gir şuradan. Aman diyeyim gelmeyin ha. O tablo falan var burada. Şimdi bana para lazım. Para. Para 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 para. Para istiyorum. Burada para yok. Burada var mı? Burada para yok. Peki. Burada var mı? Gelmesinler ha. Burada para var mı? Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Sakin, sakin, sakin. Burada yok. Aa, var. Al. Burada yok. Aa, burada para var. Al.
Orada bardaklar falan var. Burada yok. Kapat şunu. Şunu aç. Şunu aç. Tamam. Bu evi ben full soydum. Çık şimdi şuradan. Aman diyeyim o kadın beni görmesin ha. Ya maymuncuk mu lazım? Adam bakıyor dışarıya. Sessiz. Adam buraya mı geliyor? Nereye gidiyor lan bu? Adam hırsızlığı fark etti bu arada. Ben şu an yine direkt koşuyorum dışarıya. Bir şey yok abicim, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin, evi yavaşça soyuyorum yavaşça. Aç şunu. Atamıyorum. Atamıyorum daha fazla. Peki o zaman gidelim şunları satalım o zaman. Hadi bakalım. Ya da bir şey kapsaydık ya. Dur arabayı oraya çekeyim. Arabayı evin önüne park edeceğim. Hırsıza bakar mısın ya? Al. Televizyonu al ve kaç. Kapat. Bin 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 yardır. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Yürü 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 yardır yardır. Tamam. Eve gidelim önce. Satalım şunları. Black Bay'de varsa. Hızım ne kadar? B. Güzel. Yeni ipuçları tamam güzel. Black Bay'e bakıyoruz hemen. Hemen Black Bay'e bakıyorum. Burada bir şeyler var mı? Yok. Araba, elektronik, sat, sat. Mutfak yok. Diğer de yok. Antikart yok. Peki şimdi hurdalıka gidip bölümümüzü bitireceğiz. Hemen hurdalıka gidelim. Şu yok, rehine dükkanı. Hurdalık neresi bu arada? Welcome back.
Welcome back.
Welcome back. Sat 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 sat. Peki. Ver şunu şu arabadakilerini. Onlara bakmadım bu arada Black Bay'de. Baksam mı ki? Al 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 al. Bence bir yok ya, boş ver, hadi sat şurada. Sat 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 sat. Öf öf. Çok güzel para koparttık. Arkadaş şeyle satmıştık ve eve gidip bölümümüzü bitirelim. Evet.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani bugün de hırsızlık yaptık ve umarım kan beceri atlamıştık mı? Evet, 2 tane beceri puanımız var ve asmaları tırmanı öğrenip diğer bölüm tırmanıp evleri soyacağız ve daha eğlenceli videolar gelecek. Neyse, şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.